Arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse balon kafayı psikolojik olarak sinir edip trolleyeceğim. Haberiniz olsun, hadi videoya geçelim. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızın bildirimi hemen size şu anda gelecektir. Bu arada arkadaşlar Baloncraft'ın hemen gelmesini istiyorsanız bu videoya on bin like atmanız lazım. Şu anda bekliyorum on bin like. Herkes bir like tuşuna basıp arkadaşlar abone olup bir de zil tuşuna basar mı? Şu anda bekliyorum valla. Şu an bekliyorum. Bekliyorum vallahi, bekliyorum he. Bu arada arkamda görmüş olduğunuz gibi çemberler var. Balon kafa diyor ki ufalara dikkat et, no beynini yiyebilir diyor. Ya uzaylı falan zannetti arkadaşlar ya. Hemen yanına doğru gidelim. No, maske çok şanslı ya, beyni yok. <gasps> Bak işte bak bak bak. Dediği lafa bak bak. Bunun dilini alacak şöyle dur. Şimdi balon kafa nerede? Hemen bakalım. Aa, baksanıza top geçirmeye falan çalışıyorlar. Ya siz ne yapıyorsunuz orada ya? Gelin gelin buraya gelin bak. Sesim geliyor mu? Telsiz bir deneme iki üç. Telsiz bak, duyuyor mu beni? Heh. Bak hala şunların topları bitmedi arkadaşlar. Bir de top toplayıcı olarak Noob'u tuttu. Noob attığı topları topluyor. Balon kafanın sınırsız topu oluyor. Nen var ya mı? Ya oyun aldım oyun, gel gel. Nen oyunu ya? Ya Süleyman abi dedim ki bir tane havalimanı açalım. Havalimanı açtıktan sonra uçak satan bir tane köylü geldi. Dedi ki ben uçak satacağım, böyle eğlenceli çemberleriniz falan olacak, yarışabileceksiniz dedi. Ben de tamam dedim. Süleyman mı geldi? Ne oldu? Borcum var değil mi? Borcum var. Borcum var değil mi? Ya şu borçlarını ver artık. Adamın var ya yüzüne bakamayacaksın ya. Nen vereceğim ya diyor arkadaşlar. Borç alıyor sonrasında vermiyor işte böyle biri. Ha bu arada bak hala like atmayan, abone olmayan var. Lütfen arkadaşlar bir aşağıdan abone olur musunuz ya? Al işte ya, tarlayı çalmışlar. Tarla girişi. Evet iyi yapmışlar bence. <laughs> Balon kafa bir şey diyeceğim. Bak gel yarışalım. Eğer geçersen beni hmm, sana ne vereyim? Lan on dört tane elmas. Ama sen kaybedersen sen bana vereceksin. Elmas yok ki. Yalan söyleme, yalan söyleme. Vardır sende ya. Arkadaşlar şu an üzerini arayabilsem var ya bir sürü elmas çıkacağından eminim. Zümrüt var diyor. Tamam zümrüt olsun. O zaman e, ben sana altmış tane zümrüt vereyim. Eğer sen kaybedersen sen bana altmış tane zümrüt vereceksin. Tamam kabul. Tamam gel hadi gel. Gel gel arkadaşlar iddiaya girdik. Şimdi yarış yapacağız. Köylünün yanına doğru gidelim. Bakalım nasıl bir yarış düzenlemiş. Bir de köylü nasıl birisi? Ben çok fazla konuşmadım arkadaşlar. Süleyman abi dedi ki çok iyi birisi. Hiçbir şekilde size zarar vermez. Hiçbir şekilde sizle böyle kötü konuşmaz dedi. Bakalım gerçekten doğru mu arkadaşlar? Balon kafa gelene kadar ben ilk önce bir konuşayım. Bakalım nasıl biri arkadaşlar. Buraya bir yere havalimanı açılmış. Bakın bitiş çizgisi burası. Başlangıç çizgisi galiba. He şuradan başlayacak. Tamam şimdi anladım. Aa, atmayın atmayın. Atmayın atmayın. Ölürsem tekrardan geleceğim. Bak bak şunlara bak şunlara. Bela bunlar bela. Çifte bela. Aa köylüye bakın. Ana köylünün yanından geçti bir de. Arkadaşlar burası bitiş. Buradan başlıyoruz. Oo güzel tamam. <gasps> Lan köylüye niye vurdun? Abi kusura bakma. Pilot Vecihi.
Oğlum yüzüme geldi lan lan. Bak delirtmeyin lan beni.
Pardon pardon ya biz bilmiyoruz. Bu köydeki yaramaz köylüler ya.
He, Süleyman'ın bahsettiği adamsın sen. He, değişik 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 değişik.
Ne değişik abi ya. Allah Allah. Şey şimdi biz yarışma yapacağız da sana para vermemiz gerekiyor mu?
Yok gerekmiyor. İşinize bakın hadi.
Tamam işte yarışacağız ya. Yarışmamız lazım. Balon kafa sakin ol. Sakin ol sakin ol.
Lan oğlum var ya bak ben karate mi diyorum. Hoca! Bir vururum var ya bayılırsın ha. Bu kim lan? Tipe bak. <laughs>
Gel gel şey alacağız, uçkak alacağız. Gelsene, ne yapıyorsun ya sen? Arkadaşlar baksanıza şu hareketlere bakın ya. Hadi gelin. Geldik geldik patlamaya mı? Ya sabahtır sizi bekliyorum. Abi senden şöyle bir uçaklara bir bakalım. Ee, küçük uçak var, büyük uçak var, fırın var. He. Bu motor galiba. O zaman ben bir tane küçük uçaktan aldım. Bir tane motor alacağım. Tamam ben yaptım balon kafa. Sevmedim zaten adamı. Bundan almam diyor. Ya başka kimden alacaksın ya? Başka kimden alacaksın? Kazıkçıya bak diyor. Yapacak bir şey yok. Alacaksın. İddiaya girdik. İddiaya girdik arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bir uçağımı bir bırakayım. Uuu şuna bak. Baya güzel lan. Çalma, in aşağı. İn aşağı. Motoru yok daha. Motoru yok daha. Hayır öyle bir şey yok balon kafa. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Şu motoru da şuraya takalım. Heh, motorunu da taktık arkadaşlar. Baya güzel oldu. E bende kömür yok balon kafa ya. Sende kömür var mı? Satayım sana mı? E tamam iki elmasa ver hadi. İki elmasa ver. Olur mu? Tanesi değil. Ya iki avuç vereceksin ya. İki avuç ver. Tanesini boş ver. Oo bir dakika o ne? Tanesi iki elmas mı? Ee, tamam. Dövücü de bozdururuz. Kömür işte. Tamam o zaman al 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 al. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ver bana. altı tane yeterli olur zaten sana yeterince verdim elmas bakayım. <laughs> altı tane dedim, yirmi iki tane verdim. Matematiği bilmemesi çok güzel ya. Şimdi in bakayım Noob. Sen var ya bak onu uçuramazsın. Bir de etrafında dönüyor, şuna bak. La in aşağı. Şuna söyle bak. Noob'a söyle insin. İnsin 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 insin. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya yakıtımızı bırakacağız. Tamam ben hazırım. Biz buna bineceğiz diyor. Arkadaşlar ilk önce kırmızıdan geçeceksin. Devam edeceksin tamam mı? Kaçırmak yasak. Çemberlerden geçeceğiz. Sonra burayı ilk geçen kazanacak. Kırmızı ne? Karşıda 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 var ya bir tane. Onlardan geçiyor ama sırasıyla. Tamam üç, iki, bir başla. Tamam ya anlamadı arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bir hızlı bir şekilde gideyim. Balon kafayı geçeceğim. Şöyle birinci delikten geçtim. İkinci delikten geçtim. Sola dönelim, sola dönelim. İnşallah bana bir anda saldırmazlar. Şöyle yukarı, yukarı hop. Ah dur. Patlarsak arkadaşlar yenilmiş sayılıyoruz. Hop birazcık daha dönelim. Ee, ben önde miyim arkada mıyım bilmiyorum ama balon kafayı göremediğime göre. Hayır geçemedim. Geçemedim geçemedim geçemedim. Arkadaşlar nerede nerede nerede? Heh, tamam balon kafadan öndeymişim. Geçemedim birazcık burayı. Allah duramadım. La bu ne? Geçemediniz. Yalan söylemeyin, gördüm sizi. Dön geri dön geri dön geri. Yalancılar sizi arkadaşlar. Bakın yalan söyledikleri buradan. Aha. <laughs> Ama ya. Tamam tamam geri dönüyorum, gel gel. Gel. <laughs> Geri dönüyorum. Arkadaşlar ikisi de havaya uçtu. Hükmen hükmen. Hayır hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Malum sayıldılar. Ben bu uçağı durduramıyorum. Vallahi durmuyor. Benim uçağım büyük. Yalan söyleme. Geçer oradan. Geçer oradan. Arkadaşlar birazcık yukarı doğru. Heh, şöyle yavaşlayalım.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Lan köylüye bak, kandırmış ya bizi. Ya ben nasıl patladım arkadaşlar? Yavaşça indim. Aa, bize sattığı suya iniyordu. Ben şimdi fark ettim. Ya bak bir de uçağım gitti. Beni kurtarın, beni kurtarın, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yardım edin arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin. Bu arada e, siz de kaybettiniz yani, haberiniz olsun. Birisi aşağı atladı lan. Bak aşağı mı kazıyor? Aşağı mı kazıyor? Aşağı mı kazıyor? Lan Noob ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? Kazıklı ya bu adam diyor. Ya Noob senin yüzünden burada kaldık. Bak buranın altını da doldurmamış. Şimdi şöyle birazcık daha yukarı. Sonra birazcık daha yukarı. <laughs> Birazcık daha yukarı gideceğiz. Zıpla zıpla. Aferin. Aferin Noob. Tamam. Bir tane daha yukarı. Heh. Lan ya oğlum niye vuruyorsun ya? Ya niye vuruyorsun ki? Kaldır beni ya. Nasıl arkadaşsın sen? Sen de kaldın burada. Ya ne noobsun diyor. Koy koy blok koy. Arkadaşlar ya baksanıza bak. Ben buradan kalkayım kafana vuracağım ki senin. Kafana vurdum şu an. Gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Ya hala artistlik yapıyor. Tamam kaldır kaldır. Kaldır kaldır kaldır. <laughs> Bıraktı ya. Ben de gelirim senin kafana vururum. Kel kafana vuracağım gelip. Bekle sen. Arkadaşlar yapamadık. Köylüye soracağım şimdi. Bakalım gerçekten. Aa, gerçekten böyle bir patlama şeyi var mıymış? Vecihi vecihi. Sen nasıl bir vecihisin? Uçak patladı be.
O suya inen araç birader. Sen var ya karaya inmeye çalışıyorsun. Hiç mi bakmadın uçağı alırken?
Ya nereden bilelim ya? Tekrardan alacağız galiba he? Tekrardan mı alacağız? Başka uçak mı var? He, başka uçak mı var? Baksana iki tane uçak var işte.
Ya bak kardeşim, buradaki uçaklar suya iner. Sordunuz mu? Sormadınız.
Ama sen de söylemedin ya.
Hem zaten bu görmüş olduğun şeyler var ya, e, uçaklar tekrardan kullanılabiliyor. Siz niye kaybettiniz ki?
Nasıl ya? Patlayan uçak geri mi gel? Aa, geri geliyormuş. E ben nereden bileyim ya? Tamam gel gel Baluka, bu arada borcum var, altmış tane şey alabilirim. Gel buraya gel gel, zümrütü alayım. Sayılmaz değil, ilk sen patladın. Hayır hayır, ilk sen patladın, beni ilgilendirmiyor, alayım. Ya benim yüzümden nasıl büyük uçak alabiliyorsun? Sen arkadaşın yanına almak istedin. Ya bak mızıkçılık yapıyor. Mızıkçı, balon kafa, keltoş, balon kafa, keltoş. Ver ver ver, alayım alayım elmasları. Kaç tane? iki yüz kırk var. Tamam. <laughs> Oo, iki tane fazla verdi. <laughs> Saymayı hala öğrenememiş ya. Şimdi arkadaşlar gel bir daha gel. yüz yirmi tane iki avucuna. iki avuç zümrütüne. He? Var mı? Tamam gel gel. Gel hadi gel. Küçük ne alıyor sana? Ne istiyor sana? Bak köylüyü bırak.
Bekleyin lan sıra sıra.
Ya bu köy de var ya iyice ne şey ha, sinirli. Bir tane motor alalım. Şimdi ben çok büyük konuştum da. Ee, balon kafa. Vay benim gür saçlı arkadaşım. Vay benim yakışıklı arkadaşım. Tipe bak. <laughs> Ne var diyor. Ee, dur pervaneci kömür versene ya az bir şey. Tatlı zümrüt. Ya bir şey diyeyim mi? Zaten senden alacağım. Sırf seni yenmek için veriyorum. Al lan altmış. Bu da beşi. <laughs> Kandırdım yine. <laughs> Hadi hadi ver ver. Ver hadi uçağa koyacağım. Hoha fazla verdi. Evet evet fazla verdim. Fazla verdim.
Arkadaşlar şimdi şöyle yirmi yedi tane oldu. Bekle, beraber yapacağız. Nenayi mi? Bak işte ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar motorumuzu takalım. Şöyle uçağı bir döndürelim. Hazır mısın balon kafa? Bak yan yana gel. Tamam mı? Bu sefer seni harbiden yendim. Hazırım gel diyor. Tamam tamam bekle. Tamam üç, iki, bir. Gazla. Noob başlat diyor. Başladık arkadaşlar. İlk önce önden gitsin. Ben yetişeceğim, merak etmeyin siz. Şöyle yukarı doğru. Tamam. Bunun e, tekerlerinin mi artık paletlerinin arkadaşlar e, geri değmemesi gerekiyor. Yoksa patlıyoruz. Çok saçma olmuş. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Şöyle yukarı doğru. Allah kahretmesin, geçti. Vallahi geçti. Tamam. Tamam. Yetişeceğim, yetişeceğim. Yetişeceğim. Şöyle aşağı, ileri, sol. Tamam. La buranın yarısı nerede? Ha, patlatmışlar ya bunu. Arkadaşlar patlatmışlar. <gasps> Dur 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 dur. Patlayacaktım az daha. Vallahi patlayacaktım. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Balon kafa önde mi arkada mı bilmiyorum. La oğlum ne oldu, üzerimde mi? Arkadaşlar arkamda mı bu? Bilmiyorum ki nereye kayboldu bu? Göremiyorum. Tam olarak bilmiyorum ama nerede olduklarını arkadaşlar. Ee, bir şey diyeceğim. Benim uçağın kontrolleri. Vallahi kontrol edemiyorum. Şuna bak. Hadi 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 girebilirim buraya. Hop yukarı. Hayır. Hayır. Zaz kaldırıyor. Nasıl ya? Benim beni geçti mi arkadaşlar? Hadi şuradan dön. Baksanıza arkadaşlar. Dönüşlerde bir şey değil mi? Benim uçağım bozuk. Ben A tuşuna basıyorum, S tuşuna gidiyor. B tuşuna basıyorum, C tuşuna gidiyor. Bu nasıl bir şey? Ne? Kazandın mı? Yalancı. Yal arkadaşlar kesin es geçti diyenler bu videoya like atabilir mi şu anda? Şu anda like atabilir. Aa! Aa! Ya hayır ya. <laughs> Hayır ya. <laughs> Eyvah boğuluyorum. Nasıl boğuluyorsun lan? Boğulma, ben de gidiyorum. Noob çekmeyin diyor arkadaşlar. Kaybettik ya. Patladım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen çıktın mı sudan? Heh, çıkarttı galiba. Çeke çeke çıkarttı. Ya bir şey diyeceğim. Balon kafa sayılmaz ya. Sen iki üç tane atlamışsın. Yalan söyleyeni Vecihi'ye sor. Tamam Vecihi. Geçti mi geçmedi mi? Hepsine bak, sen bilirsin ha. Uçakların G P S'i var.
Ya sen ne kadar kötü bir uçak sürüyorsun ya. Lan şu gel bile seni geçti ha. <laughs>
Öyle deme, öyle deme, öyle deme. Tamam geçmiş işte ya. Kel olduğunu kabul ediyor mu? <laughs> Ben demedim, ben demedim, ben demedim. Ben demedim ya. Ben demedim. Adam kel diyor. Bu uçak gitti. Nasıl gitti ya? Suya mı gitti? Bak Vecihi, kandırıyorsun bizi. Vallahi var ya bak. Nerede bu? E hani bu suya iniyordu. Aa, arkadan vuruyor bir de, şuna bak. Lan dur dur vurma. Bak bir dakika bir dakika. <gasps> Bak tam dayaklık bunlar ya. Yaptığı hareketlere bakın. İlerilere bak bakayım diyor. Ya yok yok. Aha gördüm gördüm. Ya oradan nasıl çıkartacaksın ki? Çıkmaz o, çıkmaz. O uçak gitti, geçmiş olsun. Senin yüzünden az kalsın boğulacaktım. Ya benim yüzümden değil, Vecihi yüzünden. Abi bu uçak suya denmiyor.
Oğlum onun malzemesi var. Daha gelmedi gelmedi. Gelsin öyle.
Baksanıza parça parça söylüyor. Vallahi parçalayacağım ya. Arkadaşlar <laughs> Vecihi'nin suratına vurdu bir de. Bir sonraki yarışta görüşürüz. Ben birazcık e, kendimi kendimi alıştırayım. Zümrütleri ver diyor. Allah kaçalım. Oo atıyorlar. Atıyorlar. Atıyorlar atıyorlar. Kaçın. Kaçın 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 kaçın. Burada beni kimse bulamaz. Burada kimse beni bulamaz. Yürü yürü yürü. Çabuk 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 çabuk.
Tamam tamam vereceğim. Bayıltırsam vermem. Ha, vermiyorum. Vermiyorum. <laughs> Diyor. Tamam al al. Al baş belası al. Al yüz yirmi üç. Al yüz yirmi üç tane verdim. Bak işte bak suratıma vurdu, gördünüz mü? Arkadaşa bakın arkadaşa. Yine fazla verdi, eksik verdim <laughs> arkadaşa, otuz tane eksik verdim. Baloncraft'ın yeni bir bölümü gelmesini istiyorsanız bu videoya on bin like atmanız lazım. on bin like'da görüşürüz. Ben neden hasar yedim ya? Nasıl düştüm? Belediye çukuru galiba burası. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben kaçtım. Bay bay.